Evet arkadaşlar, arabam acize gitti. Ah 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 ah. Abi bu ne ya? Abi nasıl bir şey bu ya? İnanmıyorum ya. yirmi. Abi arabam acize gitti. En güzel araç arabam acize gitti. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Yazda araba taslağı alıp yirmi liraya arabayı acizden çıkartıyoruz. Arkadaşlar arabam acize gitti. Tekrar göstereyim arkadaşlar. İn araçtan. Ve bir daha göstereyim. yirmi liraya arabam acize gitti. Bu güzellik araç acize gitti. yirmi lira ucuz değil. Bir taslak, bir taslak daha alsa yirmi lira oluyor. Arkadaşlar bir reklam seyredelim, iki reklam. Daha sonra size açıp oynayacağım. Evet arkadaşlar, yirmi lira, yani bir reklam daha seyredersek arabam acizden çıkıyor. Yani on sekiz lira oldu. Gitgide yirmi lira olmaya çalışıyoruz. yirmi liraya arabaya yirmi liraya vereceğiz. Taslak alacağız. Taslak bir, bir, bir taslak daha seyredelim. Bir taslak daha, ondan sonra arabayı alacağız. Bir, şimdilik <coughs> biraz bekleyin. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Reklamı seyrettik. yirmi liraya ve aracı aldık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi uçacağız. Arkadaşlar araba uçuyor ya. Ağaca değdi. Olanlar oldu.
Yani böyle bir şey yok. Yani e, nasıl desem, Just Simulator ikide bu araba hızlanıyor gitgide. Araba boldu. Yani arkadaşlar arabayı açıdan çıkarttık. Yani arabayı açızdan, evet şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, arabayı açıdan çıkarttık. Yani e, iki kere video seyrederek arabayı açızdan çıkardık. Şimdi bir yarış yapacağız iki arabayla. Ee, şimdi bir yarışa bir mola veririm. Bir dilerek. Şimdi size bir şey göstereceğim. Devam edelim. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Araba, araba uç. Şimdi gidiyoruz. Araba geri geri yapıyor. Araba en sonunda denize girecek diye korkuyorum.
Evet arkadaşlar, şu an e, arabayı daha güzel modifiye edeceğiz. Daha güzel modifiye ettikten sonra e, mesela araçlar var, araçlar olabilir. Yani sizin bildikleri yoruma bakıyoruz. Yani e, nasıl desem e, bu araç bu araca ne, ne takalım, siz yorumlara yazın bakalım. Bekleyeceğim. Arabayı modifiye ettireceğim. Daha güzel bir hale getireceğim. Yazı yazacağım üstüne. Yani e, sizin bildikleri yoruma göre hareket edeceğim. Car Simulator ikide. Car Simulator ikide daha devam edeceğiz. Yani ikinci videoda modifiye edeceğim. Arabaya yazı yazacağım. Şimdi gidelim bir, bir modifiye ettileri size bir görün. Daha sonra yarışa başlayalım. Evet, şu an şu an yarışa doğru ilerliyoruz. Atölyenin yanına, atölyeye gitmeyeceğiz tabi. Atölyede işimiz yok, tamam. Atölyede işimiz yok. Ben Türkiye'ye takmak istiyorum abi. Türkiye araç çok güzel olacak. Arabaya şöyle uygulasak. Açık. Evet, şöyle yeterli. Arkayı da uyguladı mı? Bakalım. Ters uygulamış, bir şey olmaz. Üste de yapmak istiyorum bir tane. Üste. Üste de bir tane yapmak istiyorum. Şöyle. Şöyle güzel. Yeter. Şimdi arkaya drift. Drift bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi drift'e bakıyoruz.
Abi niye uygulamadı? Evet, araba çok güzel oldu. Modifiye yaptırmak için para alacağım. Ama işi zor. Ama yani nasıl desem, nasıl desem bu araç bence süper hale geldi. Modifiye bile yaptırdım. Yani şöyle bir göstereyim. Kapatacağım. Sadece bu araba nasıl oldu? Tahmininizi yoruma yazın. Yani daha fazla arabayı satın almak için size veriyorum yorumu. Yani nasıl desem ki bu video ee, şimdi ee, şimdi şimdi arkadaşlar buna bir modifiye ettireceğim ama şimdi bir sorun var. Şimdi bir sorun var. Car Simulator ikide yorum yaptırmıyor. Ama gereken zamanlarda bunlar gelecek. Tahminlerinizi bekliyorum. Yani nasıl desem şimdi bir şey daha göstereceğim. Arabanın arkası modifiye çok güzel oldu. İki. Ece yaza yazı yazı Türkiye diye. Yeni bir atölye uğrayalım. Mafya görevi. Atölye. Atölyenin yanında muayene istasyonu var. Oraya bir gidelim.
Evet, şimdi atölyeye gidiyoruz. Bir yazı yazacağım. Geç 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 geç. Tü Ü Ki Türkiye. Evet arkadaşlar, çıkartmayı yapıyorum. Hmm. Abi buraya veriyor. Heh. Açık daha şöyle. Tamam, böyle iyi. Evet arkadaşlar, şu anki tahminimiz yorumda.
Biz beş birincisi tamam. Şimdi bir böyle bırakalım. İsparta koyalım bir de. Evet arkadaşlar, bayağı bir güzel oldu araç. Türkiye. Evet arkadaşlar, aracı paketi videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, tahmininizi yorumlara yazın. Arkası ve düz. Bence burası çok güzel oldu abi. Evet. Evet arkadaşlar, tahmininizi yorumlara yazın. Yani daha fazla video, daha fazla süsleme yapmak istiyorsanız Türkiye'm yazıları yazdık. Abi daha ne olsun ya, çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olun, link atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.